Mustafa, bunu yaptık sana.
Teşekkür ederim.
Şimdi evet. Soru bankası olarak sizlerde ne var ne yok onu bana bir paylaşabilir misiniz? Yani soru bankası sizde olması gereken bir şey. Bir soru bankanız olmalı.
Bende çap var.
Yani
Palme soru.
Bende Palme var.
Bende Palme var. Palme ve çap var.
Bende de Palme var.
Palme'nin olması güzel bir şey. Palme kötü bir şey değil ama Palme'de de sıkıntı ileriki konularda çıkacak ortaya. Söyleyeyim size. Orada bir problem yaşayacağız yani. Ama gel gelelim Aydın Yayınları da var bu işin içerisinde alınabilecek. Güzel bir yayın olarak iki yayın Palme ve Aydın uygundur. Çözmezseniz sıkıntı olacak ileriki yaşamınız için. Çünkü illaki bunun aşısı gelmek üzere ve biliyormuş gibi davranacağız. Şimdi evet, şöyle yapalım. Bugün hemen tekrardan ana ekrana geri dönelim. Evet, gördüğünüz gibi kimya bilimi, atomun yapısı ve periyot cetvel kısmı ile alakalı bir Aydın Yayınları'nın elimizde bulunan, tabii tekrar için böyle yapıyorum. Normalde böyle yapmam. Normalde boş sayfa açıp öyle yaparız. Mesela şöyle göstereyim. Çalışma PDF'ini açıyorum. Aynı zamanda boş kağıt üzerinde de çalışma yapıyoruz. Şimdi evet, şunu açalım bir. Bu arada birazdan gördüğünüz gibi ekranda yoklamanızı almış olacağım. Biz de tek tek takip etmiş olacağız. Evet. Şimdi çok uzatmadan evet işimize başlayalım. Sayfasını bir açalım. 9A sınıfı geride kaldığını düşünüyorum. 9B ilerlemişti.
Hayır, tam tersi.
9A'dan gelenler mi vardı? Ben kafam karıştı.
Tam tersi hocam. 9B
9B sınıfı tam olarak
9B sınıfı bileşiklerde kaldık hocam. Bileşikleri metal ametalleri yazdık. Açıklamasını yaptık, kaldık orada.
Tamam, anladım ne demek istediğinizi. Ona bir tekrarını gerçekleştirmiş olalım. Elementlerden falan bahsettik mi? Sembolleri vesaire.
Hayır.
Tam biz orada kaldık.
Evet.
Biz tam elementlerde kaldık.
Biz de onları bahsettik.
Evet. Bu ders bir ilk dersler toparlayana kadar hemen idare edelim. Ondan sonra da harekete geçelim. Evet. Evet. Şimdi beraber katılımı sağlayaraktan şimdi metal metallerin hepsinin sınıflandırmasını yapmışız çok güzel bir şekilde. O iyi olmuş.
Hayır hocam, sadece özelliklerini verdik. Sınıflandırma yapmadık.
Yani sınıflandırma derken özellikleri.
He.
Peki saf maddeler ve saf olmayan maddelerin özellikleri ayırdık mı?
Evet.
Değil mi? Onu ayırdık. Yani kalemi de açalım hemen. Yani şunu demek istiyorum. Tahtada şunu yaptık mı? Madde diye yazıp saf maddeler, Bir de saf olmayan maddeler diye.
Yaptık hocam.
Tabii.
Yaptık hocam.
Herkes de bu yapılmış. Tamam, benim ihtiyacım olan oydu. Şimdi bazı elementler ve sembollerini tekrar bir almam lazım. Şöyle yapalım. Boş tahta üzerinden konuşmak her zaman daha iyidir. Birlikteliği sağlar. Ama soru çözerken tabii size çalışma kağıtları olarak sunma aşamasında başarılı olacağımı düşünüyorum şahsen. Şimdi hemen şöyle yapalım gençler. Bir dakika bekletiyorum sizi. Çok az bekletiyorum. Fasikülü direkt paylaşmak isterim ama oradan soru kesip yazmak çok daha iyi olacaktır diyorum. Başka yerden de soru kesip alabilirim. O da fark etmez. Direkt fasikülde paylaşabilirim. Elinizde bulunur yani. Şimdi ama yine de şu şudur diye tak önünüze koymak yanlış olacak. Evet, o yüzden biraz beklerseniz sevinirim şu anda. Bir dakika. Çok az bekletiyorum. Arıyorum çünkü. Evet. Bazı elementler ve sembollerini iyi bilmek gerekiyor gençler. Hani mesela ben onu gruplara göre söylüyorum. Şöyle diyelim. Periyodik cetvelde 8 tane A grubu olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani bir A grubunda hidrojen, lityum, sodyum, potasyum. Ki isimlerini bilmeyen varsa mutlaka öğrenmek zorunda. Size sormuş olalım. İsimleri tekrardan. B dediğim zaman hangi element?
Berilyum.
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 Güzel. Hatırlamadıklarınızı ben size tekrarlattırmış olacağım. Yanına yazacağım. Buyurun.
Magnezyum.
Magnezyum.
Ca,
Kalsiyum.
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 Sr.
Stransiyum.
Trasyum. Aynen.
Bir kişiden geldi. Bakın bunu genelde söyleyemiyorsunuz. Stronsiyum. Bir de şu var. Burada bilmeniz gereken.
Baryum.
Baryum.
BA harfi o. Baryum. O da onda sıkıntı oluyor. 3A grubu elementlerinden periyodik cetveli göreceğiz ama direkt grubunu da şimdiden bilseniz iyi olacak. Yani ne demiştim? İlk 20 elementin yerini bilmeyen ziyanlıdır. Hatta kimyanın laneti üzerine olur. B elementi.
Bor.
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 Al.
Alüminyum.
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 Çok güzel, alüminyum. 4A'dan alalım. 4A C ne oluyor?
Karbon.
Karbon.
5A'dan N.
Azot.
Azot.
Azot. P.
Fosfor, fosfor.
Fosfor.
Klor, fosfor,
Fosfat.
Fosfat değil, fosfor alalım. 6A'dan O,
Oksijen.
oksijen, S,
kükürt,
bir kişiden geldi, kükürt. Sıkıntı olan elementleri yanına yazıyorum bakın. F,
Flor.
Klor.
klor, tamam. Cl,
Klor.
klor,
Klor.
klor, klor, klor. Br,
bor,
Hayır.
Brom.
brom.
brom,
I,
İyot.
İyot.
İyot elementi diyoruz. Şimdi 8A'yı da alalım.
Ne?
Helyum, neon, argon elementi.
Helyum.
Bunları tanımanız için hemen yazmış oldum. Bir bunları bir biliyoruz. Çoğunda böyle arka arka element isimlerini yazmak yerine periyodik cetvelde hangi gruptalar ona göre yazmak gerekecek bakın. Bunu aynen bir yani screenshot moduna geçin. Bekleyin aslında, bekleyin. Screenshot almayın hemen de. Bunu bir bekletelim. Bunu böyle gruplara göre bilirseniz hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Bakın periyodik cetvel ve kimyasal türler arası etkileşimlerde iki konumuz var. Hızlı da gideceğiz. Çünkü Zoom dersi yaptığımız için bizi daha hızlı yapacaktır. O yüzden bu elementleri periyodik cetvelde bu şekilde yerlerini bilmeniz gerekiyor. Bilmezseniz hep sıkıntı olacak. Ben size garanti veririm, sıkıntı yaşayacaksınız. Evet, bekleyin bir chatte yazı varsa chat'e saygım var. Hemen bakalım chat yazısına. Evet. Bakıyorum. Bakamıyorum.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi bu 1A, 2A, 3A gruplarında sondaki son katmanındaki elektron sayısına göre ayrılıyor değil mi?
Son kat bir daha söyler misiniz?
1A, 2A, 3A veya 6A, 7A diye son katmanındaki elektron sayısı.
Son katmandaki
Efendim?
Aynen öyle. Aynen ama onun zamanı var. Evet, aynen öyle ama onun zamanı var. Ona göre söyleyeceğiz. Şimdi bir de periyodik cetvelde şöyle göstermek istiyorum size. Ona da bir bakalım. Şuradan okul kısmını bir açayım. Burada olması lazım. Evet. Şöyle bir ekrana baktığınızda bakın ana ekrana yansıttık. Biraz da büyütmeye çalışalım. Büyütme için ne yapıyorduk? Onu hatırlamıyorum ama görebiliyor musunuz? Çok iyi görünmüyor ama neyse, önemli değil. Şunu söylemiş olayım burada. Ortada morla görünen bazı elementler var. Farkında mısınız?
Evet.
Yani orası B grubu elementleri diye geçiyor. Sizler hep 8. sınıfta vesaire 1A, 2A'dan başlayıp 8A'nın sonuna kadar belli başlı elementleri gördünüz. Ama burada biraz iş değişiyor. Yani o yüzden B grubu elementlerinden de birkaç şu ortadakilerden biraz element alacağım. Şimdi hemen oraya bir geçelim.
Pardon. Hemen oraya alıyorum. Şimdi onu da başka bir renkte gösterelim. B grubu elementlerinden birkaç tanesini bileceğim. İsimlerini soralım hemen. Cr.
Krom.
Krom.
Güzel. MN.
Mangan.
Mangan. Evet, bunlar aynı sınavda soracağım tarzda sorulardır. Bu elementler isimlerini soracağız arkadaşlar. Fe'yi biliyorsunuz.
Demir.
Demir.
Demir. Güzel.
Gelmiyor mu? Sesim.
CO.
Geliyor geliyor. Kobalt.
Kobalt.
Ses geliyor, evet. Kobalt. Şunu biliyorsunuzdur.
Nikel.
Nikel.
Güzel. Nikel elementi. Cu.
Bakır.
Bakır.
Bakır. Evet. Kabak çekirdeğinde bulunur ve yemeniz lazım. Hasta olmayasınız diye.
Çinko.
Çinko.
ZN nedir?
Çinko.
Kabak çekirdeğinde olduğunu unutmayın. En çok kabak çekirdeğinde var. Evet, onun dışında şunu biliyorsunuzdur zaten. AG.
Altın.
Gümüş.
Gümüş.
Aa, pardon, gümüş.
Altın. Olsun, sorun yok. AU nedir?
Altın.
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 Altın. SN çok severim ben bu elementi. Kalay.
Kalay. Sene.
Kalay şey alaşım falan tarzı bir şey değil. Direkt element. Bilmemiz gerekiyor. Evet. Şunu biliyorsunuzdur isim olarak. Hg.
Civa.
Civa. Civa değil. Civa olacak. Bilginiz olsun. Hadi şunu da bilelim. Pb.
Kurşun.
Bu kurşunu biliyorsunuz, enteresandır ama şurada sizin sıkıntı yaşadıklarınızı da biliyor musunuz en çok? Bakın manganda sıkıntı yaşadınız. Kromda biraz. Kalayda. Civa kurşunu biliyorsunuz.
Kobalt.
Biraz da çinko diyelim hadi. 4 element dışında pek sıkıntı yaşamadınız. Bunu bir screenshot alalım arkadaşlar. Bilmeniz gereken element isimleri bunlar. Hemen bir screenshot alıyoruz. Devam edelim. Bir de bileşik isimleri var. Evet. Şimdi bir iki soru almadan yapamayacağım yine. Birkaç sorum var aslında. Hazır mısınız? Siliyorum bunu şimdi.
Hazırız hocam.
Tamam. Şimdi element sembolleriyle alakalı gidiyordum. Evet. Şöyle şunu büyüteyim, gözünüze girsin. Bakalım ne diyeceksiniz. Hangisi moleküler yapılı bir element değildir? Bakalım ne cevap vereceksiniz.
Fe.
Deniz.
Atomik yapılı.
Evet, cevap olarak arkadaşım söyledi. Bakın moleküler yapı nedir? Atomların gruplar halinde olmasıdır. Bakın N2 ikili atom halinde. P4 dediğin şey dörtlü grup halinde. Moleküler olmak bu işte. Bildiğin moleküler oluyor. Metal zaten. Metaller atomik yapılı. Bunu yazmıştık. Yani şöyle yazdık size. Atomik yapılı elementler var. Atomik yapılı elementler kimlerdir? Aynen yazdık. Atomik yapılı elementler metaller ve soy gazlar. Krom, nikel gibi değil mi? Bakır gibi. Soygaz, helyum, neon, argon gibi. Moleküler yapılı elementler, molekül kelimesi sadece ametaller için geçerlidir. Moleküler yapılı elementler. Moleküler yapılı elementler deyince aklımıza ne gelecek? Ametaller. Ametaller. Moleküler ne demek? Gruplar halinde bir arada bulunmak demek. Atomik yapılı tekil olarak yer alır. O kendi belli ediyor zaten. Bakın denizde belli. Tekli olarak kendini göstermiş. Moleküler yapıda değil. Evet. Şöyle diyelim gençler. Ben yine de metal ametalle alakalı sıkıntınız olduğunu düşünerekten şöyle bir şey yazmak istiyorum. 1A, 2A, 3A. Hızlı yazacağım, merak etmeyin. Hidrojen, lityum, sodyum, potasyum, berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum. 3A'dan bor, bor, alüminyum. 4A'dan karbon, 5A'dan azot, fosfor, 6A'dan oksijen, kükürt, 7A'dan flor, klor, brom, iyot. Niye yazdım birazdan göreceksiniz. 8A'dan helyum, neon, argon. Şimdi gençler, şu ricam sizden şu. Şu 1A, 2A, 3A gördüğünüz şu arkadaşlar metal. 4A'dan 7A'nın sonuna kadar ametal olduğunu unutmayın. 8A zaten soygaz elementi diye geçer. Kimlerin metal, kimlerin ametal olduğunu bilelim. İstisnai olarak hidrojen de ametal. Şu gördüğünüz bor yarı metal sınıfına girecek. <coughs> Yarı metal nasıl bir şey diye soracak olursanız, yarı metali soracak olursanız özellik olarak yani kimyasal olarak kime benziyor? Ametalleri. Mesela elektron alma isteği gibi. Yarı metaller fiziksel olarak da metallere benzerler. Fiziksel olarak metallere
Atomik yapılı mı hocam?
benzerler. Mesela parlak renk. Parlak renkli olma gibi. Evet. Kimin metal, kimin metal olmadığını bilmek gerekiyor. Şimdi şöyle diyelim.
Şunu bir küçülteyim. Bu arada 9.37. Yani zamanı bana 9.45'te evet ara vereceğiz 10 dakika.
9.45'te bitecek hocam.
Şöyle diyorum bakın. Büyütelim şurayı hemen. Verilen taneciklerden hangisi bileşiktir?
C.
C hocam.
C şıkkı diyoruz değil mi? Yani belli. Önemli bir soru. Bileşik. Birden fazla elementin bir arada bulunması bir araya gelmiş. Şu gördüğünüzde bileşik değil mi? Yük taşıyor üzerinde. Yük taşıyan atom grupları ne olacaktır? Kök ismini alır. Bunlar bileşik değildir. Unutmayın. Yüklü parçacıklar bileşik değildir. Üzerine yük taşıyan atom gruplarına kök denir. Çok dikkatli olmanız lazım bu konuda. Evet. Şöyle diyelim. Toparlanıyoruz yavaş yavaş. Şimdi bazı bileşik isimlerini alacağız ama şurada çok güzel bir şekil var. Farklı elementler bir araya gelince bileşik olduğunun farkındayız. Şimdi çalışma kağıdını geri getirelim. Bazı bileşik isimlerini ezbere bileceğiz. Şöyle bir başlık alalım. Bileşik isimleri geliyor. Ama halk dilindeki ismini de yazacağız, okunuşunu da yazacağız. Mesela şöyle diyelim. HCl bilen varsa söylerse sevinirim. İsmi
Hidroklorik asit, tuz
Hidrojen klorür.
Hidrojen klorür de olur. Hidroklorik asit de olur. Halk dilindeki ismi de önemli yalnız.
Tuz ruhu.
Evet. H2SO4.
Zaçı.
Hidrojen sülfat diyebilirsiniz. Sülfürik asit diyebilirsiniz. Evet. Hidrojen sülfat da denebiliyor. Zaçı.
Hocam sınavda mesela hidrojen klorür diye sorar mısınız yoksa hidroklorik asit tuz ruhu yeterli mi?
Aynen.
Tamamdır.
Tahtaya bak. Tuz ruhunu soracağım. Evet. Ama bilmeniz lazım yine de. Onu söyleyeyim. Aslında hepsini bilseniz daha iyi ya. Sınavda bu değil. Hepsi arkadaşlar.
Kezzap.
Nitrik asit. Diğer ismiyle kezzap. Evet. HCOOH. Bu bitişik ayrıymış gibi gözüktü. Şunu düzeltelim. HCOOH. Bu ne şimdi? Formik asit.
Karıncası.
Formika zaten ne demek formika Latince'de? Karınca demek. Formik asit karınca asidi. Aynen öyle. Şu var. CH3COOH. Asetik asit.
Asit.
Evet.
Halk dilindeki ismi sirke ruhu ya da sirke asidi diye geçer.
Evet. Bir diğeri, evet devam edelim. CaCO3.
Hepsi asit bunların.
Kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat. Ne oluyor? Kireç taşı. Farkındasınız değil mi gençler? Kireç taşı.
Evet.
Evet hocam.
Görmüştünüz belki. Ama şimdi şöyle bir şey söylemem lazım. Bakın sağda bir reaksiyon yazacağım size. Kalsiyum karbonat kireç taşını 1000 dereceye kadar ısıttığınızda ısı diyelim. O kalsiyum oksit katısına ve karbondioksit gazına ayrışacaktır. Bu işte kalsiyum oksit katısına
Sönmemiş kireç.
kireç denir. Sönmemiş kireci de alıp siz suyla muamele ederseniz, yani suyun içine atarsanız bu sefer kalsiyum hidroksit oluşur. Bunun ismi de sönmüş kireç olacaktır. Yani şu reaksiyonu da ayrıca yazdım ki devamı olduğunu bilin. Şuraya ayrı ayrı yazmak, mesela şuraya yazsaydım akılda kalmayabilirdi. Sönmemiş kireçli kireç taşını ayırt edemeyebilirdiniz. Sönmemiş kireç ya da kalsiyum hidroksit sönmüş kireç. Devamı yani aslında. Bilginiz olsun. Sağ tarafta yazdım. Sönmüş kireç. Şimdi yine enteresandır. NaClO. Sodyum hipoklorit. Sodyum hipoklorit. Çamaşır suyu diye geçer. Hatta bazen bakkala girdiğinizde şöyle bir şey duydunuz mu bilmiyorum. Duymazsınız ama hipo var mı diye sorarlar. Hipo dediği şey, ama karşınıza mutlaka gelecektir böyle hipo dediği şey. Hipoklorit olduğu için çamaşır suyu. Evet. Bunun dışında potasyum hidroksit. Potasyum hidroksit nedir?
Potkos.
Evet, potas kostiktir.
Potan diğeri süt kostik diye.
Bir de süt kostik var. NaOH. Sodyum hidroksit ya da süt kostik. Bu isimleri maalesef bugünden itibaren ezberlemenizi istiyoruz. İhtiyacımız var. Bilmenize ihtiyacımız var. Evet, bir tane daha var yazacağımız. NH3. Amonyak diye geçiyor. Susuz baz ismini de alır. Kendisi bir bazik özellik gösteren madde olduğu için susuz baz ismini de alacaktır amonyak. Evet. Bu isimleri maalesef bileceğiz. Şimdi bunu bir screenshot alalım arkadaşlar. Birazdan bununla ilgili teneffüsten sonra soru çözümü yapalım. Birlikte soru çözümü yapalım. Güzel olacak o yönden. Evet. Yaptıysak eğer. Gençler kaç kişi varız bir bakalım. Siliyorum ekranı bu arada. 21 kişi var. Sınıfın mevcudu 21 kişiden daha mı fazla daha mı az bilmiyorum.
Evet. 21 kişiden daha mı azız, daha mı fazlayız bilemiyorum.
Daha fazlayız hocam.
Yani sınıfın değil mi? Neyse bakalım. Bir dahaki ders görüşürüz. 10 dakika sonra görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Aynı linkten giriyoruz. Kendinize iyi bakın.